Herkese merhaba arkadaşlar. Ben diyetisyen Sıdıka Kantar. Bugün sizlere kolay kilo vermenin yöntemlerinden bahsedeceğim. Hadi ilk yöntemimize bakalım. İlk yöntemimiz sabah kahvaltısını krallar gibi yapman. Evet, hepimizin gün içerisinde çok sevdiği, böyle daha çok çeşitlilik aradığı bir öğünü vardır mutlaka. İşte o öğün sabah kahvaltısı olmalı. Öğlen yemeğini ise prenses gibi yapmalısın. Çünkü vücudunu yormamalısın. Daha hafif, daha seni gün içerisinde zinde tutacak bir öğün tercih etmelisin. Akşam yemeğine gelecek olursak, akşam yemeğini fakir gibi ye. Nasıl yani dediğini duyar gibiyim. Yani mideni yormamalı, hafif olmalı, çeşitli olmalı, uyku kaliteni etkilememeli. İkinci yöntemimiz, her gün sebze ve meyveyi ihmal etme. Sebze ve meyveler lif alımını arttıracak, düşük kalorili ve su içeriği yüksek olmasından ötürü kolayca kilo vermenizi sağlayacak. Üçüncü yöntemimiz, sürekli dışarıdan beslenmek yerine evde sağlıklı pişirme yöntemleriyle yaptığın ev yemekleri ile daha hızlı ve daha kalıcı kilo verebilirsin. Dördüncü yöntemimiz, sıvı tüketimini ihmal etme. Gün içerisinde su içmeyi unutma. Her zaman suyun yanında olsun. Sen nereye, suyun oraya. Ve özellikle sabah aç karnına ve yemeklerden önce su içerek daha hızlı kilo verebilirsin. Son ve uygulaman gereken en önemli yöntem. Kendin için hareket et. Asansöre binmek yerine mutlaka merdiven çık. Ev veya bahçe işleriyle uğraş. Gün içerisinde kısa kısa yürüyüşler yap. Mutlaka hareket et, çünkü hareket ettiğinde farkı da hissedeceksin. Beslenme ve diyet hakkında merak ettiklerinizi yoruma yazabilirsiniz. Daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın.